Merhaba sayın takipçilerimiz. Kombi tamiri hayatım boyunca gerçekten ilk defa denk geldiğim bir şey sizlere göstermek istiyorum. Avcılara geldik. Protherm kombi F bir arızasına geldik. Fakat bakım esnasında karşılaştığım manzarayı hep birlikte bir görelim. Yaklaş abi. Şimdi bak, iyi kötü kombilere hakim olanlar, olmayanlar, benim videoyu izleyenler iyi kötü bilir. Burası yanma odası. Fakat bakın burada yapraklar olması lazım. Ama bak burada hepsi teker teker dökülmüş. Hatta bak hala pıtır pıtır dökülüyor ve ana boruya ulaşmış. Bunun asıl sebebine geliyorum. Bir, kesinlikle bir, bakımsızlık. Bak altını çiziyorum. Çünkü bakım olsaydı bu görülürdü. İki, alev boyutunun yüksekliği. Bak şimdi cihaz devreye giriyor. Normalde alevin boyu buralarda olması lazım. Fakat sürekli buralarda yandığı için, yaklaş. Bak sürekli buralarda yandığı için ana eşanjörü, üst parçayı muazzam derecede zedelemiş. Yani işin özü her zaman dediğimiz gibi neye geliyor? Bakımsızlık. Siz siz olun, bakımları ihmal etmeyin.